Manda sütü, güçlü bağışıklığın doğal sırrı. Sağlık üzerine yapılan araştırmalar gösteriyor ki süt içenler içmeyenlere göre daha az hastalanıyor. Keçi sütü, inek sütü, badem sütü, yulaf sütü derken süt birçok şekilde mutfağa konuk oluyor. Hayvansal ve bitkisel sütler başlığı altında sütleri incelediğimizde manda sütü yüksek besin değeri açısından çok dikkat çekiyor. Çünkü manda sütü inek sütü ve keçi sütüne kıyasla en fazla kalsiyum ve proteini içeren süttür. Hatta gün içinde bir bardak dolusu manda sütü içtiğinizde günlük enerji ihtiyacının neredeyse tamamını karşılayabilirsiniz. Manda sütünün faydalarına gelince kalsiyum desteği sağlar, bağışıklık sistemini güçlendirir, diş çürümesine engel olur, kalp hastalıklarını önler, bağırsak sağlığını korur, güçlü bir antibiyotiktir, cilt hücrelerini yeniler, vücuda enerji sağlar, anne sütünü zenginleştirir, kemik erimesi riskini ortadan kaldırır. Manda sütü özellikleri ile diğer sütlerden çok farklıdır. Bu sütten hazırlanan yoğurtlar çok iyi kaymak tutar. Ayrıca yoğurt, inek sütünden hazırlanan yoğurda göre daha kıvamlıdır. Neredeyse kaşıktan düşmeyecek kadar sert bir kıvamda tutar. Tadı da çok doyurucudur. Mozzarella peynirinin yapımında manda sütünün kullanıldığını belirtmek isteriz burada. Faydalarıyla pek çok kişinin severek tükettiği bir süttür manda sütü. Zengin içerikli, düşük kolesterollü manda sütü çok nadir bulunan sütlerden bir tanesi. Şayet süt alerjiniz yoksa bu değerli sütü temin edip tüketmeye başlamalısınız. Kanserden nezleye kadar birçok hastalığın şifası olan manda sütü faydaları ile de kendinden söz ettiren bir besin. Manda sütünü temin etmek için bulunduğunuz şehirdeki doğal ürünler satan dükkanları gezebilirsiniz. Yaşadığınız çevrede manda sütü üretimi yapan çiftçiler varsa bu süte ulaşmak daha kolay olacaktır. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.